Evet. Umre'ye gelişimizin ertesi günü, ikinci günümüz. Öğlen namazına biraz önce dışarıda ezan-ı Muhammedi'yi videoya çekmiştim. Namazı, öğle namazını eda ettikten sonra Kabe'nin üst katına geldim. Tavafa başladım. İkinci şavttayım. İnşallah yeşil ışıklarda Hacer-ül Esved'i selamlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Avcumuzun içine öpüp Bismillahirrahmanirrahim Ekber deyip Hacer-ül Esved'e doğru elimizle selam veriyoruz. Çalışma var Kabe'de. İkinci kattan bir saat, bir saat on dakika, on beş dakika sürebilir. Ama ne kadar sürdüğü önemli değil. Rabbim buralara gelmeyi nasip etti. Allah-u Teala vücudumuza sağlık, sıhhat versin inşallah. Rabbim öyle bir güç kuvvet veriyor ki gece saat dörttü otelimize döndüğümüzde. Dört, dört buçuk gibiydi herhalde umremizi bitirdiğimizde. Uyuduk, uyandık. Sabah saat işte dört buçukta yattık. Altıda tekrar sabah namazına kalktık. Namazımızı kıldık, tekrar uyuduk. Sabah saat onda tekrar kalktık. Kahvaltıya gittik. on birde kahvaltı bitiyor. Ondan sonra da aşağıda Isparta İl Müftümüz Muharrem Biçer hocamız grup başkanlarına toplantı yaptı. on biri çeyrek geçe toplantıya katıldık. on biri kırk beş geçiyordu. on biri kırk beş elli geçe de otobüse bindim ben. Mina'da otelimiz büyük bir otel. on dakikada geliyor otobüs. Gazze otogarına geldik. Otobüsten indim. otuz saniye sonra bir dakika olmamıştı hemen hemen. Ezan başladı. Ezanı Muhammedi başladı. Videoya çektim zaten. Paylaşacağım onu da inşallah. Çok güzel geçiyor yani. Normalde olsa insan vücudu asla kaldıramayacağı şeyleri şu anda Allah'a şükür gücüm kuvvetim yerinde, uykum yok. Allah'a şükürler olsun. Rabbim güç kuvvet versin. İnşallah ibadete devam. Buralara gelmişken vaktimizi boş geçirmemek lazım. Allah'a şükürler olsun.
Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğu sürece hiç yorgunluk vesaire önemli değil. Ayaklarımızın altı acıyor ama şükürler olsun. Buraya gelebildik. Gerisi önemli değil. Önemli olan buraya davet edilebilmek. Allah'a şükürler olsun. Rabbim davet etti, kabul etti. Gelmeyi nasip etti. İnşallah Rabbim günahlarımızı da affedecektir. Öyle ümit ediyoruz. Rabbim razı olacağı şekilde yaşayabilmeyi, imanla ölebilmeyi hepimize nasip etsin inşallah. İnsan buralarda ayrı bir mutlu oluyor. Bambaşka bir huzuru var. Manevi havası var. Onu hissedebilmek çok güzel bir şey. Doyasıya her yerden zemzem içebiliyoruz. Tavaf alanında her yerde zemzem şeyleri var. Ee, bidonları var. Soğuk zemzem çoğu. Bazılarında soğuk değildir diye ibare var. Soğuk içmek istemeyenler ondan içebiliyorlar. Ya anlatmaya çalışıyorum ama yaşamak lazım. Anlatmayla olacak bir şey değil. Evet. İkinci şaftın içindeyiz. Devam ediyorum. Biraz da inşallah dua edeyim. Şaftımız boş geçmemiş olsun. Şöyle bilgilendirici olsun diye. Görmek isteyenler görsünler, izlesinler diye bir kameraya çekeyim dedim. Allah'a emanet olun. Rabbim sizlere de nasip etsin. Bize de tekrar gelmeyi, tekrar tekrar gelebilmeyi, hacı olabilmeyi nasip etsin inşallah.